Kartal'da iddiaya göre bir kişi işte bu kayalıklarda oturduğu sırada cep telefonunu düşürdü. Kişi cep telefonunu kayalıklardan çıkarmak isterken taşların arasına sıkıştı. İhbar üzerine olay yerine gelen itfaiye ekipleri sıkışan vatandaşı kurtardı.
Mahmut. Hocam. Ne yapacaksınız değil mi hocam? Yok, o zaman dengesizlik olur. Bence beraber ondan sonra. Evet, bir saniye. Hayır, tut bir saniye.
Getir abi, sedye alalım abi.
Alın malzemeyi.
Abi sedye alalım.
Bir saniye, bir saniye arkadaşlar.
Abi. Tamam, ben de abi. Abi bu tarafa. Bu tarafa.
Direkt sedye, sedye.
Gerek yok. Abi dön abi.
Dur dur. Dur abi, bırak sen. Komutanım bile gelmiş. Sakin, sakin. Evet. Şuradan, kayıştan.
Tamam abi.
Tamam.
Yap. Tamam abi.
Gel geri tamam. Evet arkadaşlar, isim aldık mı? Tamam. Adını soyadını
Şey nerede? Yakında kim var? Arkadaşı.
Telefonu var adamın.
Abi ben bir geçeyim.
Tutay, ben de gel.
İsim arkadaş.
Sen TC'si meclisi.
Tamam, sen al onları, tamam. Ben getiririm, ben sıkıntı yok orada.
Nerede? Bırak bana. Görüyor musun? Açayım mı? Mahmut.